Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burayı yapmıştık, sepete ekleme yapmıştık. Şimdi sepetten çıkarmaya başlayalım. Şöyle yavaştan başlayalım. Nerede kartımız? Burada. Şimdi gelelim bizim bakalım neresi o çıkarma şeyi. Burada. Şimdi buraya bir link verelim. Hatta bunu da bir form içine alabiliriz. Form. Şöyle bir Ajax, şu an için Ajax kullanmayacağımız için formdan ilerleyeceğiz. Şimdi TD'yi şöyle basalım. Formumuzu kapatalım. Tamam. Şunu da buton yapalım. Şurayı silelim. Submit diyelim. Type submit. Tamam. Buraya şimdi ID'mizi göndereceğiz. ID'mizi gönderebilmemiz için cart item key yazabiliriz. Böyle. Büyük ihtimal bunun içinde vardır. Bir kontrol etmek için şöyle ekrana bir key bas. Şöyle bir key basalım. Bakalım ne çıkacak. 102 101. Aynen. Tamam. Şu an veriler geldi. Key'den şurada hatırlarsanız product ID'yi göndermiştik. Bu key'i buradan aldığı için key olarak aldım. Burada yazdırdım. Bunu şimdi şey yapacağız. Input. Ezan bitsin, devam edelim. Devam ediyoruz. Ezan bitti. Buradan devam edelim. Type text diyelim. Buraya da name diyelim. Product ID diye yine. Value'su da key diyelim. Şöyle bir ekrana basıp bakalım. Aynen, tamam. Şimdi bunu gizleyebiliriz. Lütfen. Böyle tek tek alabilir yani. Şöyle olmasın. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Sepetten çıkar diyeyim. Remove. Tamam mı? Bunu da remove yapalım. Buraya gerek. Şuraya request'imizi yakalayalım. Şöyle bir ekrana bir basalım, bu burada dursun. Şöyle gelelim. Bakalım burada. Route sepet remove'yi de ekleyelim. Bir deneyek bakalım. Şöyle bastım. Ama metot post yapmadık. Şuraya metot post yapalım. Metot post CSRF token'ı da ekleyelim. Geri alalım. Sayfamızı yenileyelim. Sepete gidelim. Bastık. Ne eksik şu an? Metot post sayfayı mı yenilemedik acaba? Dur bakayım. Bir geri alalım. Bir incele diyelim şöyle. Sayfamızı yenileyelim.
İncele diyelim. Bakalım. Evet, çünkü burada bir tane daha form koymuşuz. Dur bakayım. Evet, burada bir form daha var. Şu formu bir kaldırak. Şunu da tabloyu da şöyle col LG 12 yapalım. Burada değil, pardon. Şuraya mı? Aynen. Tamam. Bir daha bir incele diyelim. Tamam. Şu an sepetimiz okey. Basalım. Tamam. ID'mizi yakalıyoruz. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi gelelim şuraya. Product ID eşittir request product ID diyelim. Tamam mı? Bundan sonra gelelim. Session'ımızı gene bir başlatalım. Session cart şöyle. Tamam mı? Şimdi if array key exist, bu yukarıda yaptığımız gibi gene ID'yi buradan yakalayacağız. Burada artı eksik şey ekle, artı eşittir kullanmıştık eklemek için. Şimdi çıkarmak için kullanacağız. Şöyle buraya product ID'mizi verelim. Neyden alacak? Cart item'dan alacak. Var mı diye kontrol edecek. Eğer varsa unset, tamam mı? Cart item product ID diyeceğiz. Yani buradan kaldıracağız. Yoksa zaten kaldırmayacak. Buraya geçmiş olacak. Session'a geri aktaracağız. Şöyle yapalım. Cart item'a geri bunu aktaralım. Return back with success diyelim.
Başarıyla sepetten kaldırıldı diyelim. Sonra buraya geri dönsün. Gayet güzel. Şimdi şunları bir ekrana bastıralım. Nasıl bastıracağız? Şöyle gelelim Products'a. Şunu kapatabiliriz. Products'a gelelim. Şunu nereye yazdırabiliriz? Dur bakalım. Şunun altına, şunun üstüne yazabiliriz. Hatta şunun üstüne yazalım. Div class row div class col lg 12 diyelim. Tamam mı? Ve if session get success diyelim mesela. Varsa div class alert alert success olsun. Tamam mı? Mesajı yazdıralım bakalım. Bir bakalım bakalım ne olacak. Şöyle bir geri alalım. Şimdi bizim bunun aynısını sepete de koyacağız. Şöyle. Dur şuradan kopyalayalım. Hop, aynen buraya kopyala. Buraya yapıştır. Boşluk olsun. Tamam, bir deneyek bakalım. Tamam. Bir şöyle bir dakika. Şuradaki return'u kaldıralım. Sayfamızı yenileyek. Basalım. Gayet güzel. Sepet başarıyla kaldırıldı oldu. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi sildi. Bunu da kaldıralım. Gayet güzel. Şimdi ürünlere bir geri gelelim. Şuradan bir ürün ekleyelim bakalım. Şöyle ekle diyelim. Gördüğünüz gibi ürün sepete eklendi yazdı. Gayet güzel. Mesajımızı da veriyor. Gayet iyi. Ürünlere de şuradan ekleyelim bir iki tane. Şuraya da galiba şuraya da koyak da bari. Sepete ekle. Şimdilik buradan ekleyelim. Şimdi gelelim şuradan kopyalayalım. Neredeydi? Şurada. Kopyala. Şunları şöyle kopyalayalım. Tamam mı? Şuraya bir yapıştıralım. Şunu da sil. Tamam. Şimdi sepete ekle dedik. Burada Product ID'yi de göndererek buradan Tamam. Gel abi. Şuraya yapıştır. Product ID. Bir de product size diyelim şuna. Size diyelim. Size'ı da gönderelim. Sayfamızı bir yenileyip bakalım. Buraya da mesaj şeyini koyalım da görek en azından. Şuradaki mesaj bilgisini alalım. Şunun üstüne yapıştıralım. Sayfamızı bir yenileyip. Gayet güzel. Sepete ekleme buralarda da çalışıyor. Sepete bir gidelim. Gayet güzel. Şurada adet şey yapmamış. Adet yoksa bir tane ekleyecek. Onu ayarlamak lazım. Şöyle yapalım. Nerede o? Kart. QT yoksa 1. Yes. Şunu bir silelim. Sayfamızı bir daha bir şöyle bir ekleyelim. Sepete ekleyelim. Gördüğünüz gibi ekledi. Şimdi şu şeye de gelmişken onu da ekrana bir yazalım. Bakalım gözükebiliyor mu, onu bir kontrol edelim. Neredeydi o? Ha, orada. Session cart. Hatta şöyle yapabiliriz. Dur. Hani sepetteki item sayısını count'la yazdırabiliriz. Count. Bir şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi iki tane. Gayet güzel. Buraları adet arttırdığında da bura artmayacak. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle bir gördüğünüz gibi 1 oldu. Bunu bastığında da 0 tane. Gayet güzel. Burası da çalışıyor. Ama mesela normalde şunun içine girip şöyle yaparsanız bu 1 olarak algılayacak. Çünkü bu üründen bir tane şey olarak var. Sepette ürünü olarak var. Ama adet yapmak isterseniz gene şuradaki gibi adetleri toplamanız gerekiyor. Onu da isterseniz şöyle yapabiliriz. Bunu kopyalarsınız şu şekilde. Gelirsiniz şuraya site şeyine. Şunu şöyle yapıştırırsınız.
Total mesela count diyelim. Count QTY diyeyim. QTY olsun. Tamam mı? Count QTY eşittir 0 diyelim. Sonra cart item zaten o şeyden aldığımız, session'dan aldığımız, şunu da header diyebiliriz mesela. Header farklı olsun. Ondan sonracığıma hatta şu şöyle kalabilir. Tamam. Şimdi QT artı şunları da topla. Şunu buraya gönder. Tamam. Yani bunu gönderip ekrana bunu kopyalayıp header'ımıza normalde bu normal veri olarak da bunu da böyle yazdırırsınız. Gördüğünüz gibi artık adetleri de sayacaktır. Mesela şöyle bir girelim. Gördüğünüz gibi 5 oldu. Mesela ürünlerden gelip mesela şundan 3 tane eklerseniz mesela böyle 9 üründe yapabilirsiniz ama ben bunu böyle kullanmıyorum. Normal buradaki sayısı kadar tutacağım. Zaten içine girince adeti yazıyor. O yüzden doğrusu bana göre bu. Bunu kullanmak. Hani bunu size kalmış. Buradan da şey yapabilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bunları sileceğim. Doğrusu bu normalde. Çünkü bunun içindeki adetler kendileri arasında gayet güzel. Bu videoda böyleydi. Beğendiysen şu silmeden önce şurayı da düzelteyim. Şurada bir tane şey kalmıştı. Onu da düzelteyim. Bu sayfayı bitireceğim çünkü. Diğer videoda parçalamaya geçeriz. Panel parçalamayı. Paneldeki şeyleri yapacağız. Panele başlayacağız daha doğrusu. Şimdi şuraya da ödemeyi tamamla diyeyim. Sonra şuradaki şeyi kaldıracağım. Sepet güncelleyi. Hatta şöyle bir dakika. Sepet güncelle kısmını alacağım. Aynen. Şuraya kaldırdım. Onları kullanmayacağım. Zaten burada varmış buton. Tamam, böyle gayet güzel. Burada sadece Ajax kullanmayı öğrenince şuralara eksi artı yaparak bunları değiştirmeyi göstereceğim. Buradaki sayıları. Bir o kaldı. Burayı sonraki ilerleyen süreçlerde yapacağım. Çünkü Ajax'a girince konusuna, Ajax konusuna buraları da Ajax'a çekeceğim. Buraları da Ajax'a çekeceğim. O yüzden. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.